Orada mısın sevgili kurt? Evet çok. Üzgün müsün? Evet. Neden üzgünsün? Avdan eli boş döndü. Dön, Bana bir masal anlat kuzu. Evvel zaman içinde siyah saçlı yalnız bir adam varmış. Neden yalnızmış? Her canlı bir gün onu görmeye mahkumuymuş. Bu yüzden ondan kaçmışlar. Hepsini kovalamış mı? Bir balta almış ve gözünü kırpmadan kendini ikiye bölmüş. Hep Arkadaşı olsun diye mi? Hep bir arkadaşı olsun diye. Bitti mi? Az kaldı. Bu kustu uykudan yanacağız. Son dedikleri böyle bir şey mi? Bilmem. Daha sonumuz gelmedi. Sonu gelip de dönen oldu mu? Olduysa da hepsi bin pişman. Kaç yaşındayız kuzu? İzi kalmamış medeniyetlerden bile daha yaşlıyız. O kadar oldu mu? Her anını hatırlıyorum. Bizi unutmuşlar mıdır kuzucuğum? Sanıyorlar. ama unutmaya çalışıyorlar. Bakın ben kendimize hatırlatacağız. Bu hikayelerin ortak yanı nedir kur? Hepsi biter. Huzurla gidiyorlar. Hırsla kovalıyoruz. Gülüyor. Ve haykırıyorlar. Dans ediyor. Kaçıyorlar. Huzur nereye giderse. Kurt onu takip edermiş. Huzur nereye giderse. Kurt onu takip edermiş.